Merhaba. Yarın seçim. Bugün seçim. Bu yayını ne zaman seyrediyorsanız, Türkiye'de yerel seçimler var. Demokrasi muhteşem bir şey. Demokrasi olağanüstü duygular yaratan, bizi özgür hissettiren, seçim şansı veren bir şey ya. İşte bunun için bayılıyorum demokrasiye, sandığa. Ama demokrasiyi sadece bir sandık olarak görmeyelim. Demokrasi aslında yapılanları hatırlamak. Neyi hak ettiğimizi çok iyi idrak etmek. Hak etmediklerimizi reddetmek. Haksızlığa uğradıysak bizi haksızlığa uğratanları cezalandırmak. Eğer birileri haksızlığa uğradıysa onları ödüllendirmek. Oyumuzla, desteğimizle, sevgimizle, geleceğe dair umutlarımızla. Ben umutluyum. Ben her zaman umutluydum. Ben gençlere güvendiğim için, bu toprakların içinden çıkan her türlü materyalin aslında bizi umuda taşıyan bir beceri de taşıdığını bildiğim için, bu topraklarda her zaman ama her zaman umut yeşerdiğini emin olduğum için, ama özellikle Cumhuriyet'in bir vatanperver evladı olarak en karanlık günde bile, en karanlık anda bile, alacakaranlığın en doyumsuz ve ölümsüz karanlığında bile umut ışığı görürüm. Şafağa en yakın an aslında umuda ve güneşin ışığına en yakın an bence. Bir seçim yaşayacağız. Yarın seçim var. Evet, bunlar bir yarın yaşayacağımız seçim tabii ki bir genel seçim değil. Türkiye'de genel olarak kuralları değiştirmeyecek. Bir belediye seçimi, yerel seçim. Meclisi seçeceğiz, belediye başkanlarını seçeceğiz, muhtarları seçeceğiz ve aslında genel seçime giden yolu da açmış olacağız belki. Şimdi seçimin merkezi bana göre İstanbul. Birçok yerde seçim var ama herkesin konuştuğu, herkesin odaklandığı, ne olacağına dair aslında hepimizin içinde değişimin kıvılcımını fitilleyecek yer olarak barındırdığı merkez İstanbul. İstanbul Türkiye'nin kalbi, İstanbul Türkiye'nin her şeyi. İstanbul'da olan en ufak bir olay tüm Türkiye'yi ilgilendiriyor. İstanbul'da küçücük bir yaprak kıpırdasa bütün Türkiye'yi etkiliyor. İstanbul'da uçan bir kelebek aslında Türkiye'de rüzgar estirebilir. Dolayısıyla seçimin merkezi İstanbul ve herkesin merak ettiği sonuç da İstanbul. 22 yıldır aynı partinin yönettiği bir ülkenin vatandaşlarıyız biz. 22 yılda geldiğimiz noktada beğenen var, beğenmeyen var, eleştiren var, acı çeken var, abad olan var, zengin olan var, fakir kalan var. 22 yıl dile kolay. Türkiye gibi bir ülkeyi yönetmek öyle sıradan bir iş değil.
Türkiye gibi bu kadar çok etnik çeşitliliği olan, bu kadar fazla bölgede, bu kadar çok farklı tatları, farklı dilleri, farklı kültürleri, farklı folklorları olan bir ülkede herkesi memnun etmek elbette ki çok zor ama dedim ya demokrasi, ah demokrasi. O sandığa bizi götüren o güç, geleceğe dair umutlarımızı da canlandırmaya yetecek kadar büyük bir güç. Yeter ki sadece sandıkta kalmasın. Yeter ki ne istediğimizi bilelim. Gelecek için umutlu olun derim ben. Umutlu olmak için çok sebep var. Hani yerel seçimlerden sonra, genel seçimlerden sonra birçoğumuz dedik ya, bu kadar çalıştım, bu kadar farklı beklentiler oldu. Yani iktidar partisini istemeyen, beğenmeyen, hoşlanmayan, Türkiye'ye zarar verdiğini düşünen herkesin, her bireyin, her vatandaşın değişimi olmadığı için bir hayal kırıklığına uğradığını biliyoruz. Yaşadık, gördük. Birçok benim çevremdeki insan da gitmeyeceğim sandığa diyor. Umurumda değil artık diyor. Türkiye'nin başına ne gelirse gelsin diyor. Politikayla ilgilenmeyeceğim. Siyaset benim alanımda asla olmayacak diyor ya. Öyle değil. Biz Cumhuriyet'in yetiştirdiği bu muhteşem nüfusla birlikte yolumuza devam ediyoruz. Bakın yani Cumhuriyet'in üzerinden 100 yıl geçti, daha çok genç. Cumhuriyet daha çok genç. Yüzlerce yıl daha geçecek. O yüzlerce yıl sonra bile Cumhuriyet'in asıl tasarladığı o eğitimli gençlik, güçlü kadın, işte katma değer üreten sanayi, çok iyi müfredatlarla öğrenci yetiştiren okullar, fabrikalar hepsi olacak. Demokrasi erdemi yerleşecek. Özgür insanı yaratacağız. Birbirimize tahammül etmeyi öğreneceğiz. Cumhuriyet bize bunları öğütlemedi mi? Ne diyor? Gençler, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak olan sizlersiniz demiyor mu liderimiz? En üzüldüğüm şey. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam, ülküm diye başlayan andımız. Bakın andımız kaldırıldı. Bunun için oy kullanacaksın. Andımızı geri getirmek için yolu açacaksın. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yasam cümleleri bir ırkı temsil etmez. Irkçılık nosyonu içermez. Tam tersine birlikteliği, beraberliği, ulus devlet olmayı, renkler, diller, folklorlar ne kadar farklı olursa olsun, gelenekler, yemekler, müzikler ne kadar bambaşka olursa olsun bir arada olmayı öğütleyen bir cümledir o. Kaldıralım dediler ve kaldırdılar. Okullara andımızı geri getirmek için oy kullanacaksın. Benim güzel kardeşim, bundan daha güzel bir sebep olabilir mi yarın sandığa koşmak için? Umutsuzluğa yer olur mu böyle güzel bir ülkede? Yarınları kurmak için bir hayal, bir yarına dair bir umut yeşertmek için çok fazla sebep yok mu? Cumhuriyet çocuğu olmak böyle bir şey değil mi?
Belki de bir değişim başlıyor. Bu değişimin bir parçası ol. Belki yarın yolu açacak. Parlamenter demokrasiye geçebilmeyi ben en büyük hayalim olarak görüyorum. Yeniden parlamenter demokrasiyle Türkiye'nin yasama, yürütme, yargıyla, güçler ayrılığı prensibiyle hukuka dayandığı bir ülke olmasını hayal ediyorum. O kadar çok umutlarım, o kadar çok hayallerim var ki seçim sandığı bana bunun için yolu açtığı ve bu yolda ilerleyeceğime inandırdığı için demokrasiyi seviyorum ben. Ne olursa olsun birilerinin gaspı altında bile olsa parayla, pulla, güçle, mevkiyle bak 20 bakan sahadaydı olmaması gerekir. Adalet, İçişleri, Ulaştırma Bakanları bir parti için propaganda yaptılar olmaması gerekir. Onlar bizim bakanlarımız, bizim ülkemizin hükümetin üyeleri. Bakanlar, parlamenterler aslında hepimizin ortak çalışanı, ortak temsilcisi. Bir siyasi parti için çalışamazlar. Bakan olmuşsun sen artık. Tekrar tarafsız ülkeye dönmek için git oyunu kullan. Tarafsız bir cumhuriyet, tarafsız bir demokrasi, tarafsız bir hükümet yaratabilmek için gidip oyunu kullan. Bak her yer sığınmacı. Her tarafta Araplar, Suriyeliler, bin bir ülkeden gelmiş insanlar pasaport aldılar. Ev alarak, ofis alarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı satıldı 250 bin dolara, 400 bin dolara. Bir daha bunları yaşamayalım diye gidip oy kullan. Külliyen karşıyım. Para yatırdı diye, ev satın aldı diye benim vatandaşlığımı, benim pasaportumu elde etmek bu kadar kolay değil. Çanakkale'de 250 bin şehit vermiş bir ülkeyiz biz. Öyle kolay değil ay yıldızlı pasaportu almak. Satamazsın. Amerikalı satar. Satsın. Alman satar. Satsın. Ben öyle bir ülke değilim. Çanakkale zaferinin üzerine kurulmuş bir ülkeyim. Ben vatandaşlık satamam. Ben paramın Atatürk'ün isminin, cisminin, resminin olduğu, silüetinin, ruhunun olduğu parayı, milli paramı dünyanın en değersiz para birimi olarak göremem. Kıymetli Türk lirası benim için. Herkesin Türk lirasından kaçmak için dolara sığındığı bir ülkede yaşamak isteyemem. Ülkenin gizli parası dolar olduysa, Amerikan doları olduysa buna ses çıkarmak, itiraz etmek hakkım. Oy vereceğim. Bunu istemiyorum, değiştireceğim diyeceğim. Bunun için oy vermeye koş. Oy vermeyen arkadaşlarına da de ki ne kadar katılım olursa o kadar bu hayali gerçekleştirebiliriz. Sakın ama sakın evinde oturma. Sakın arkana yaslanıp seçimleri izleme. Git, çık, giy üstünü, giy paltonu, giy pantolonunu, sokağa atla, git seçim sandığına bul, o heyecanı yaşa, kuyruğa gir. Ama mutlaka oy ver. Katılım yüksek olsun. Biz Avrupa ülkeleri gibi %30, %40, %50 katılımın olabileceği bir ülke değiliz. Bizim işimiz var. Biz Cumhuriyeti taçlandıracağız. Böyle düşünün, böyle bakın.
Ev bulmak imkansız. Kiralık ev bulmak imkansız bak. Her tarafta yabancılar. 30 bin liraya, 40 bin liraya, 50 bin liraya, 60 bin liraya kiralar var. Kim nasıl geçinsin? Bir de üstüne üstlük dolar 35, dolar 32, euro 35. Böyle bir ortamda Türk lirası yerlerde sürünüyor. Ev, kiralık ev tabii ki bulamazsın. Çünkü dolarla kiralar alınıyor. Her şey dolara endeksli 50'den hesaplanıyor biliyorsun. Ülkenin gerçek para birimi Amerikan doları biliyorsun. 28.9 milyon hektar bizim ülkemizde toprak satılmış biliyor musunuz? 28.9 milyon hektar acaba ne diyeceksiniz? Ne demek ki? Ne ola ki? Neye karşılık gele ki? Söyleyeyim. 42 milyon futbol sahasına eşit bir alan satılmış Türkiye'de yabancılara. Ha diyebilirler ki alıp da bavullarını mı götürecekler canım, ne olacak satılırsa satılsın. Öyle değil. Kurtuluş Savaşı vermiş bir ülke burası. Toprak satamazsın. Satamazsın. 25 milyon metrekare yabancılara satılmış gayrimenkul. 25 milyon metrekare. Futbol sahası büyüklüğünden karşılaştırayım yine. Tam 300 milyon 500 bin futbol sahası büyüklüğünde gayrimenkul satılmış Türkiye'de. Niye? Pasaport için. Bunlara dur demek için git oy ver benim güzel kardeşim. Ekilemeyen tarım alanı. Tarım olmazsa Türkiye sıfır. Ata tohumu olmazsa, yabancı tohumlar kullanırsak hastayız biz. Kanseriz biz. Küresel şirketlerin elinde oyuncağız biz. Bunu değiştirmek için git oyunu kullan. Böyle bir Türkiye istemiyorum. Bu kadar kanserli bir gıdayı yediğim bir ülkede toprakta yaşamak istemiyorum. Sularımın, yeraltı sularımın zehirlenmesini istemiyorum diyorsan Allah aşkına gidip oyunu kullan. Ve sesini yükselt. Sesini çıkar. 300 milyon futbol sahası büyüklüğünde alan satılmış diyorum gayrimenkul. Dünyada örneği yok. Eşi yok. Benzeri yok. Dur de. Öfkelen. Sesini çıkar. Mücadele et. Demokrasi, mücadele rejimi, onun için sandık çok önemli. Sadece sandığa oy vermekle olmaz bu. Heyecan duyacaksın. Geleceğe dair umudunu kaybetmeyeceksin. Çünkü varsa böyle bir baskı rejimi, varsa bir tek adam rejimi diyelim, ona karşı mücadele etmenin yolu hayır istemiyorum demek. Ve pes etmemek. Pes ediyorsan zaten beni dinleme. Şu anda bu videoyu kapat. Git bir daha da beni hiç izleme. Pes etme. Ama pes etmeyeceksen beraber olalım. Bu videoları hep izleyin.
Heba olan bir gençlik. Gençlik yurt dışına kaçıyor. Kadına şiddet. İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı. İstanbul Sözleşmesi. Bir kadının şahitliğine iki erkek. İstanbul Sözleşmesi niye kaldırıldı? Sor kendine. Onu geri getirmek için. Bir kadının şahitliği kabul edilmiyor. Sebep? Tek başına bir kadın olduğu için. Kadın güçlü. Kadının sesi gür. Kadın yuva kurucu. Başımızın tacı. Ve kadın bugüne kadar gördüğü en büyük zulmü son 20 yılda gördü bence. İstanbul Sözleşmesi özgürlüktü. İstanbul Sözleşmesi ses çıkartmaktı. Güvenlikti. Kadının kendini kadın gibi hissettiği, özgür ve bir birey olarak hissettiği önemli bir akitti, imzaydı. Kaldırdılar ayağa. Bütün tarikatları, cemaatleri, hepsi bir aradan baskı yaptı hükümete ve kaldırdılar. Buna dur de. Bunun için oy kullan. Özlük hakkını bekleyen meslek grupları kimler kimler var. Atama bak bekleyen öğretmenler. Bunların sesini duyurmaya çalıştık biz gazeteciler. Duymadılar, duymak istemediler. O atama bekleyen öğretmenlerin her biri çocuklarını Çalı Kuşu'ndaki Feride öğretmen gibi yetiştirmek için heyecan duydular. Bir süre sonra atanamayınca o heyecanlarını kaybettiler. Bu kadar öğretmeni biz niye yetiştirdik o zaman? Kimse seslerini duymadı, öyle değil mi? Hayvana şiddet, bak sokaklardan köpekleri, her türlü hayvanı kaldırmak istiyorlar. Her bir canlının yaşama hakkı var. Sesini duyuramayan, ses çıkaramayan hayvanın da yaşam hakkını savunmak için git oyunu ver. Bu kadar çok şiddetle sokaklarda öldürülen hayvanlar, işkence görenler, tecavüz edilenler ceza almadan çıktılar. Git oyunu kullan. Emeklilerden alınan bir yaşam hakkı var. 10 bin liraya bir emeklinin geçinmesi için zorla dayattılar. 10 bin lira. Enflasyon %60. ENAG enflasyonu %160. Benim enflasyonum, Cem Seymen'in enflasyonu %200. Haksız mıyım? Doğacan. İş güvenliği. Kaç tane binlerce işçi öldü. İnşaatlarda, tersanelerde, madenlerde. Yani ez cümle bitireyim, çok da fazla uzatmayayım. Hepimiz oy vermeye gidelim. İş güvenliği için hiç ama hiçbir önlem alınmadı. Ölen işçilerin arkasından sadece birkaç saat ağlandı. Sonra unutuldu gitti. İsimler de unutuldu. Bak, 9 emekçimiz hala toprağın altında. Kim hatırlıyor? Kim ailelerinin acısını yüreğinde gerçekten hissediyor?
Bunun için oy kullanmalısın mesela. Muhalefeti beğenmiyor musun? Yeni lider çıkaramadılar diye sürekli, sürekli masalarda serzenişte mi bulunuyorsun? Ekonomiyi mi eleştiriyorsun? İktidarı beğenmeyip de muhalefeti de yeterli bulmuyor musun? O zaman git oy kullan. Daha iyisi olsun. Daha iyi liderler gelsin. O silik liderlerin tamamı silinsin. Türkiye'yi ileri taşıyacak 21. yüzyılın en temel niteliği. Zeka, akıl, bilim, teknoloji, sanat, kültür. Böyle bir Türkiye'ye taşıyacak. Teknolojiyle ama eğitimle, gençlerine güvenerek ilerleyen bir Türkiye'yi koruyacak ve kollayacak liderleri bul çıkar. En azından yolu aç. O vasat siyasetçileri silmek için, vasat milletvekillerini, vasat bakanları, o vasat parti başkanlarını, ilçe başkanlarını süpürmek için, silmek için gidip oyunu kullan. Ben onun için umutluyum, yapabiliriz. Biz bunlar için oy kullanacağız işte. Parti devleti mi diyorsun? Git oyunu kullan. Eleştiriyorsan sesini çıkart. Böyle muhalefet, böyle paşa, böyle şimşir tarak diyorsan muhalefet içinde kırmızı kartı göster. Hep dediler bize ezan diner, bayrak iner. Olmaz. Aynı ülkede yaşıyoruz. Ne ezan dinecek bu ülkede ne bayrak inecek. Ezan da bizim, bayrak da bizim. Bu vatan bizim, ilelebet payidar kalacak bu vatan. Onun için çık evden ve oyunu kullan. Mesela benim yaşadığım İstanbul'da ne güzel yurtlar açıldı. O tarikatların eline düşen gençler kurtarıldı. Bu yurtlarda bir gariban, fakir, yoksul, imkanı olmayan bir ailenin evladı o yurtlarda kalabildi. 40 liraya yemek yiyebildiler. Kent lokantaları açıldı. Bunlar güzel şeyler. Gör. Karşı partideysen de gör. Ama takdir edilmesi gereken şeyi takdir et. Yani yapılacak her şey yapıldı aslında. Benim için en önemli şey Türkiye'de eğitim, tarım en önemli iki tane büyük ekonomik, nasıl diyeyim size, kurtuluş reçetesi. Hem eğitim hem tarım en başarısız olduğu alan. Her zaman söylüyorum hükümetin. Bizim çok nitelikli bir eğitim müfredatına ve çok nitelikli bir eğitim politikasına ihtiyacımız var. Güçlü ülke olmak için. Bunu sağlamak için gidip oy kullan. Katma değerli üretim için, teknolojiyle gelen ihracatı başarabilmek için değişime bir yol aç. Evet, yerel seçim biliyorum. Ama yerel seçim nasıl büyük bir katılım olursa, Eğer desteklediğin aday çok ama çok büyük bir oy farkıyla seçilirse belki yeni liderler doğar. Belki Türkiye'nin önünde yeni alternatifler açılır. Bunun için umutluyum ben. Bunun için keyifliyim. Ha, bütün bunlar yanlış çıkabilir. Ama şunu bilirim. Katılım ne kadar yüksek olursa demokrasi o kadar güzel işler, o kadar iyi işler. Önemli olan kime oy verdiğin değil. Önemli olan gidip oy vermen. Önemli olan katılımın yüksek olması. Matematik ona göre dağılacak çünkü. Bir tek benim oyumla deme. Git oy ver. Demokrasi böyle bir şey. Sen sahip çıktıkça çalışan bir mekanizma. Sen sahip çıkmazsan ölüp gidiyor da demokrasi işte. Sonra sürekli şikayet ediyorsun. Kendi sesini duyurabileceğin sana sordukları tek bir soru var. O da yarın. 4 yıl seçim yok. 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 Ama erken seçimi zorlayabilir miyiz? Zorlarız. Öğrenciler, kadınlar, meslek grupları, sivil toplum kuruluşları istedikleri bir hayal varsa gelecek için zorlayın. Gidin zorlayın. Bunca yıl yoksulluğu yöneterek yönetmek isteyenler olduysa, bunca yıl yoksulluğu yöneterek iktidarda kalmak isteyenler olduysa ve buna bir karşı duruşun varsa git bunu belli et. Victor Hugo var ya, o muhteşem Fransız yazar. İnsanlığın artık ortak hazinesi bence Victor Hugo. O romanlar, o sefiller, o müthiş Notre Dame'ın kamburu. Bu edebiyat zaten ruhları yükselten bir şey ya. Ama bazen bir cümle duyarsın. O cümle senin hayatın boyunca zihnine kazınır. Ve dersin ki evet, ben işte buldum. Hayata dair ben idealimi buldum. Hayatta ne yapacağımı buldum. Benim öyle bir cümle var aklımda. Diyor ki Victor Hugo, siz yardım edilmiş yoksullar istiyorsunuz. Biz ise ortadan kaldırılmış yoksulluk. Siz yardım edilmiş yoksullar istiyorsunuz. Bizse ortadan kaldırılmış yoksulluk istiyoruz. İşte aramızdaki fark bu. O farkı koymak için sandığa git. O farkın altını çizmek için sandığa git. Vatana sahip çık. Git oyunu kullan. Ben öyle derim. Türkiye seçim günü kararımızı vereceğiz. Eğer kimse hayalindeki, idealindeki aday içinden şöyle de. Yolun açık olsun, gazan mübarek olsun. Çok yaşa Türkiye. Buna inandım, bunu bildim, bunu söylerim. Gitmem, kaçmam, pes etmem. Hoşça kalın.